Ördek boynu da var.
Soğumuş olmasın.
Soğuk diyorsan yeme o zaman. Ye hadi ye.
Mont giymemişsin biliyordum. Şunu giy de üşütme.
Buyurun yemeğe.
Hadi, hadi.
Bana bir kola getirsene. Al senin.
Bu benimki. İşte bu lezzet.
Li amca uyudu mu?
Uyudu. Yarın sabah dörtte kalkıp hamur yoğuracak. Meteor yağmuru var mı?
Haberlerde gece birde olacak deniyordu. Daha on iki bile olmadı.
Görebilecek miyiz sence? İki yıl önce de. Andromeda yağmuru için beklemedik mi? Hiçbir şey göremedik. Üstümüz başımız sivrisinek ısırığı oldu.
Bu sefer farklı. Bak bu sefer o zaman yağmur yağıyordu. Bugün hava pırıl pırıl. Üstelik bu seferkisi elli yılda bir görülen aslan takım yıldızı. Meteor yağmuru. Kesin görürüz. Bekleyelim.
Son gecelerde çok fazla gece yemeği yiyorum. Şişmanladım bile.
O zaman az ye.
Büyüme çağındayım ben.
Büyüme çağı ha? Şu karnına bak.
Abi, seni döveceğim.
Acaba bu meteor yağmuru ne zaman başlayacak?
Uçak.
Sormadın mı hiç? Annen neden o zaman seni bırakıp gitti?
Hayır.
Merak etmiyor musun?
Ha.
Sebebini zaten biliyorum. Ne merak edeyim? O beni bırakıp gitmedi. Geçmişini bırakıp gitti. Geçmişteki her şeyi. Demek ki biz de şeymişiz. O yüzden sen de fazla kafana takma. Annen seni geri almak isterse zaten gelip alır. İstediği zaman bırakıyor, istediği zaman geri alıyor, öyle mi? Kendini ne sanıyor? İşte annen. Peki annem bu sefer seni aramaya geldi ya. Hiçbir şey hissettin mi?
Pek bir şey hissetmiyorum. Sadece çok gürültülü geliyor. Ama onu görünce iyi durumda olduğunu anladım. İçimde büyük bir taşın düştüğünü hissettim. Ne oldu? Annenin aniden gelip seni bulmasından mı korkuyorsun? Önceden psikolojik olarak hazırlan diye. Ne hazırlığı? Eğer geri gelirse önce babamın parasını geri alacağım, sonra da onu kapı dışarı edeceğim. Senin gibi olduğumu mu sanıyorsun? Pısırık. Umarım öyledir. Bak, o bir kayan yıldız mı? Jianjian, uyan, kayan yıldız var. Kayan yıldız. Haydi kalk.
Vay kayan yıldız.
İlk kez kayan yıldız görüyorum.
Ne kadar da genç bir kız gibi davranıyorsun. Bedavaya gelen bir yatırım bu. Gerçekleşmezse de kaybedecek bir şeyimiz yok.
Anne, buradayım. Beni görüyor musun? Anne.
Ben buradayım işte. Anne, beni görüyor musun?
Hadi, artık gidelim.
Gitmiyorum.
Li Jianjian'ın evine gitmiyoruz ki. Noodle'ciye gidip erişte yemeye gidiyoruz. Bu arada da ağabeyini görmüş oluruz.
Sen bir yalancısın. Sana bir daha asla inanmayacağım.
Kim yalan söyledi sana? Nasıl yalan söylemişim?
Abimin beni çok özlediğini söylemiştin. Kesinlikle beni çok sevecekti. Ama ağabeyim beni hiç ciddiye almadı. Sadece Li Jianjian'ı seviyor.
Ağabeyin seni sevmiyor değil. Bunu hemen kabullenemedi o kadar.
Ben burada kalmak istemiyorum. Singapur'a geri dönmek istiyorum. Buradaki sınıf arkadaşlarımı da tanımıyorum.
Zaten sürekli burada kalmayacaktık. Yeni yıl geçtikten sonra dönmeyecek miydik? Üstelik zaten arkadaşlarına bahsetmiştin bir ağabeyin olduğunu. Gelecek yıl döndüğünde ortak bir fotoğrafımız bile yoksa arkadaşların yalan söylediğini düşünür. Değil mi? Hadi gidelim. Yağmur yağacak. Haydi.
Yapamıyorum.
Hmm, çok zor.
Bir bakayım. Dikdörtgen şeklinde bir sebze bahçesi var. Uzunluğu altı metre, genişliği üç metre. Etrafına çit çekiliyor. Çitin uzunluğu kaç metre olur? Hangisi uzunluk, hangisi genişlik?
Bu uzunluk, bu da genişlik. Evet.
Uzunluğu kaç metre? Genişliği kaç metre?
Uzunluğu altı metre, genişliği üç metre.
Yani iki uzun kenar var, iki de kısa kenar. Hepsinin toplamı kaç metre eder?
On sekiz metre.
Doğru. Eğer bir kenarı duvara dayalıysa çit için kaç metre kalır?
Anladım.
Aynı yerde doğum lekesi oluşması. Çok ilginç değil mi? O günde böyle şiddetli gök gürültüsü vardı. Kapıya vurup duruyordun. Komşular bile duymadı. Yıllarca hep gök gürültülü rüyalar gördüm. Eve dönemiyordum. Yolumu bulamıyordum. Bütün vücudum sırılsıklam oluyordu. Soğuktan titriyordum. Küçük turuncuyu doğurduktan sonra düzeldi. Artık böyle rüyalar görmüyorum.
Neden rüyanda gök gürültüsü olur ki?
Çünkü annem yıldırım çarpmasından korkuyor.
Batıl inanç. Bıktım artık. Neden hala gitmiyorsun?
Tamam hadi. O sebzeleri büküp durma. Çabuk ayıklayalım da eve gidelim.
Gidiyoruz.
Li Jianjian. Karnın çok mu ağrıyor? Kafam ağrıyor. Yoksa hala abinin meselesi yüzünden mi? Sen her zaman şöyle demiyor muydun? Annesi olan çocuk hiç annesi olmayandan iyidir. Evet. Öyle diyorum ama içimde hala rahatsız mısın? O sinir bozucu küçük turuncunun şah oldu. Bir de eğer abimin annesi de bana bir kız kardeş getirirse o zaman ben bu ömrümü hep başkaları için mi çalışıp duracağım? Bu ömür deme öyle. Daha kaç yaşındasın sen? Bu arada Li Jianjian abin neyi sever? Abim mantı sever. Tatlı ekşi kaburga noodle'ını da sever. Hayır. Abinin doğum günü yaklaşmadı mı? Ne sevdiğini bilmem gerek ki. Ona hediye alabileyim. Haklısın. Abimin doğum günü gelecek cuma. Bunu nasıl unutabilirsin? Benim unutmam şaşırtıcı değil. Sen nasıl hatırladın? Doğum günü gibi şeyleri not almak gerek. Abin en çok neyi sever ki?
Ziqiu bu kulaklıkları kesin beğenir. Siyah, onun en sevdiği renk. İyi seçim yapmışsın. Ne var? Son günlerde çok tuhaf davranıyorsun.
Zaten bakacak bir kız kardeşin yok değil ya. Beni neden umursuyorsun ki? Uzunluk, genişlik, çit.
Bunu bile mi kıskanıyorsun?
Seni kıskanmak kimin umurunda? Benim hala abim var. Kulaklıkların payıma düşen parasını sana evde veririm.